Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Dambi ile Para Kasmaca'nın 35. bölümünden sevgiler, selamlar efendim. Hızlı bir pazar kontrolüyle günümüze başlayacağız her zamanki gibi. Şöyle pazarımızı bir açalım. En son bildiğiniz üzere siz izlemiştiniz, Twitch'in daha haberi yok bu durumdan. Bir tane Terto Yakut basmıştık dün. Ne zarar ne kar şeklinde. Onu bir arkadaşımız almış sağ olsun. Piyasada başka olmasına rağmen bizden almış. Denemiş üstte. Maalesef şansını o da geçirememiş ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Böyle 151 hatta 160 won'a tekabül ediyor herhalde şurası toplam 160 wonluk bir satışımız olmuş. Bu parayı üstümüze çekelim. 290 wonluk bir paraya tekrardan çıkmış bulunuyoruz. Onun üzerine iki tane bildiğiniz üzere hançerimiz, bir tane eldivenimiz, yanında da bir tane yayımız mevcut durumda. Onun dışında envanter genişletmelerimiz ve binep kuponlarımız da duruyor. Güzel durumdayız, fena değil. Dün aslında bu tertoyu bastıktan sonra aklıma geldi, bir terto da ben alıp yukarıya doğru ben mi götürsem? Çünkü piyasaya düşmüyor hiçbir zaman. Yakut makut falan filan piyasada maalesef bulunmuyor. Sizlerle tekrardan şöyle bir yakut piyasasını kontrol edelim isterseniz. <laughs> Bir adet de host geldi ama neyse. Şöyle bakalım abi. Bir tek tertolar var böyle 160'a kadar. 450'de bir tane STR ortlu Miko'muz var. 570'e bir tane böyle bir şey var. 650'ye STR ort artı 6 bir yakut var. Muhtemelen kerpeten geldiği için bu arkadaş çıkarmış. Diğeri de zaten bildiğiniz üzere aylardır duran burada bir yakut. Yakut piyasası bu şekilde, aradığımızı hala bulamadık. Videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Dostlar, mekanımıza geldik. Şu eldivenleri bir deneyelim bakalım. İki tane deneyeceğiz abi. 50'li sertleri 3 fondan çözdük. Üstümüzde de Yank Mank vardı, hatırlıyorsunuzdur. Pazardan gelme, bunları yatırdık vesaire vesaire. Şimdi iki tane eldivenimizi Allah'ın izniyle güzel mübarek cuma gününde alıp geri döneceğiz abi evimize. Şöyle ilkini ya <laughs> ben dedim bak, kayda girmeden önce dedim ki beyler. Bakın beyler dedim, çok kötü hissediyorum. Dedim ki ilki kesin yanacak. 2'de 0 da olabilir de ilki kesin yanacak dedim. Ağzımın yayına diyerekten. İkinciyi de atıyoruz. Allah'tan ikinci geçti. Zarar mı? Değil beyler. Tam zarar değil. Bakalım. Evet. Zarar değil ama kar da değil. Eldivenlerin piyasası bir miktar yükseldi ve deri piyasası düştüğü için tam zarar değil. Ama kötü yani. Kötü. Evet beyler, az önce 2'de 1 geçen eldivenlere birazcık sinirlendik. Bu sefer de dedik ki tek deneyelim. Yani bir tane alır böyle gideriz gibi güzel düşüncelere giriştik bakalım. Bir tane arkadaş CH4'te bas dedi. Ona inandık, ona güvendik. Geçmezse kendisini kanaldan banlıyoruz abi. Şöyle bakalım o kardeşimizin şansına. Umarım ki geçer. Umarım bir tane alırız. Eğer bu geçerse bir tane zırh ticaretimiz var. Geçsin ki size de gösterebileyim onu. Güzel, güzel geçti. Şimdi kanaldan ban yemekten yırttı arkadaş. Şöyle bir eldivenimize bakalım. 6 başlangıçlı mı yoksa derken bir anda başlangıçsız geldi. Bu da çok güzel abi.
Normalde buna çok üzülüyorduk. Ama artı 1'e bastığımız zaman tekrardan 5 STR'si geldiğini sizlere söylemiştim. Bunu bir hemen artı 1 çözelim. Ondan sonra size bu zırh takas muhabbetini anlatalım. Beyler şimdi ticaretimizi gerçekleştiriyoruz. Size şöyle anlatayım abi. Bu artı 0 STR'si eldivenimizi artı 1'e basıyoruz abi öncelikle. Şöyle 10 tane deri aldık. Artı 1'e basınca 5 Sunkma STR'si geldi. Şimdi arkadaşımıza ticarete koyalım bakalım. Şimdi biz bunu veriyoruz artı 1 şeklinde. Ben normalde eldiveni 28'den koymuştum. Bunu 29,5 olarak sayıyoruz. Yanına 3 tane artı 4 taş veriyoruz. Bunları da 1.75'ten sayıyoruz. 34 bilmem ne falan yapıyor. 34-25 falan yapıyor. Yanına da 1 won ben nakit veriyorum. Arkadaş da bize şu zırhı veriyor. 15 ateşli 2K HP'li 3 HP 5 CP absorbeli böyle güzel tatlı artı 8 bir zırh veriyor. Bu şekilde bir ticaret gerçekleştiriyoruz. Kendisine hayırlı uğurlu olsun bakalım. Taşları umarım güzel güzel geçer. Eyvallah diyelim, şöyle kabulümüze basalım. Bunu da pazara atalım. Bir 40 won'dan deneriz. Olmadı ufak ufak fiyat düşer. En kötü 35 civarından biz de satarız. Beyler bu zırhı hatırlıyorsunuzdur. Baya böyle 2 haftayı falan geçti abi. Pazarda duruyordu 20 won'dan. Alıcılarına duyurulur beyler. 20 won'dan artı 6 şekli pazarda duruyordu. Kimse yüzüne bakmadı. 15 şimşek 10 HP absorbe. Ben de dedim ki biraz yer boşalsın beyler. Demirci memirci yer böyle yani envanterde yer lazım dedik. Şöyle bir 7'ye atıp bunu bir 7 şeklinde atalım pazara dedik. 20 won'dan pazarda beklemişti uzun bir süre. Biraz da böyle bir 25 won'dan falan beklesin dedim. Böyle güzel hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet beyler arkadaş dedi ki kanka dedi %65 dedi geçecek dedi kanka dedi. Ver şu zırhı bir ben bir dedi 8 deneyeyim dedi. Biz de dedik ki tabii ki de kardeşim 6 verdi sonra. Eyvallah abi eyvallah. Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah yani. Beyler ölmeyi unutmuş olan dedemizin yanına tekrardan geldik. Bildiğiniz üzere zümrüt katmanını artık geçtik. Zümrütle alakalı bir olayımız kalmadı. Onun 6-7'si artık Allah bilir ne zaman gelir. Bayağı bir denedik geçen videonun kapanışında ama olmamıştı. Şöyle kırmızı parçasını bıraktık abi. Dede ile yine VS'ye başlıyoruz. Yeni VS'miz dede ile bu kask olacak abi. 15 ateş 20 şeytanlı. Yani bir olayı olduğu için bırakmıyorum da belki eklenir de hani bir şey gelir falan, işte düşük rütbe olur, STR olur diye böyle bırakacağım bakalım dede ile yeni VS'miz hayırlı uğurlu olsun abi. Ertesi gün tekrardan dedenin yanında görüşürüz. Beyler en sonki videoda buraya gelmiş miydik hatırlamıyorum ama benim için birkaç gün oldu buraya uğramayalı, farm yapmayalı. Biraz ara vermiştim elimdeki eşyalar birazcık tükensin diye. Biraz da sağ sol boş yapıyorduk en son. Mekanımıza geldik bakalım. Umarım yine güzel güzel farmlarız, güzel güzel dört taşlar, demirciler havada uçuşur diyerekten başlıyoruz biz farma. Güzel olaylar oldukça sizlere de haberdar edeceğiz. Evet dostlar, ilk sevincimizi sizlerle paylaşalım dedim. Kestiğimiz ikinci boss'tan ilk artı 4 taşımızı almış bulunuyoruz. Yanında da bir tane tamlık aldık. Bir tane pala aldık. Bir tane yohara hazine sandığı derken yine sağlam bir Para kazandık boss'tan. Şöyle yapmayı planlıyorum bu sefer. Bundan önceki şeylerde sürekli bunları direkt açıyordum boss'tan sonra. Bunları bir biriktireceğim. Bakalım toplamda kaç tane boss kesmişiz. Onu da buradan hesaplarız diye düşündüm abi. Bize kolay gelsin. Bundan sonraki 5. taşımızda artık gelmeyi düşünüyorum. Haydi görüşürüz. Beyler şöyle bir kutsama gelmiş müzayedeye. 1022, 1019. Böyle ufak ufak düşüyor abi. Birazcık daha bekleyelim. İsterseniz 2 dakikası kaldı zaten. Ufak bir sizle bekleyeyim. Olmazsa ben buraları hızlandırırım. Nereden alacağımızı ben de bilmiyorum, emin olun. Evet beyler, şu 997'ye indi. Ben bunu bir alayım. Kaçmadan aldım. Son tikine indi artık. Daha fazla beklemenin de bir alemi yok. Bunu da zümrüt küpemize falan filan atarız. Bir şeyler atarız. Bunu atacak bir şeyler buluruz abi. Hatta şimdi de zaten tükendi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet dostlar, şimdi farmı artık yavaştan salacağız. Twitch'te olaylar üstüne olaylar falan filan derken <laughs> artık farmda bırakalım. Birazcık köyde muhabbet sohbet edelim dedik. Şu şekilde sonlandı abi farmımız. Burada bir miktar tamlığımız var. Arkadaki şurası artı 2 artı 3 segmenti. Şurası artı 4. Bir tane demirci aldık. Bunun yanında bir fiberimiz var. İşte bir tane fasulyemiz var. Onun üzerine bir de şamana geçireyim hemen ekranımı. Umarım unutmam bunu şamanın üstünde. Tekrardan ekranı. Buranın da tamlıkları falan bu şekilde abi. Arka sayfada da yine bizim her zamanki 9. skill'lerimizden vesaire var. Bir 400 tane ip kasmışız yine yalandan. Bu şekilde gidelim şimdi ufaktan taşlarımızı dönüştürelim. Pazarlarımızı kuralım. Bir de 10 tane az önce kutsama almıştık. Bunları da bir küpemize atalım. Bir de şansımızı şaman üzerinden deneyelim dedik abi. Bakalım bunda yank var mı? Herhalde yeteri kadar var mı? Olmasa da alırız artık. Zaten çok da bir artı 2 artı 3 segmenti yok beyler artık. Artı 4'e çalıştığımız için genellikle. Şöyle bakalım, biraz yavaş yavaş bas diyenler de oluyor hep. Yavaş da basıyoruz, hızlı da basıyoruz beyler ama hani sanırım sakatlık komple benim bilgisayarda mı, bende mi? Onu çözemedim. Yani evet. Ben bunun şeyini size bırakıyorum beyler. Artık yapabileceğim bir şey yok. Yavaş bastık olmadı, hızlı bastık olmadı. Şaman da bastık olmadı, surada bastık olmadı. Chius da bize basıyor genel anlamda. Biz basamıyoruz hiç. Yapacak bir şey yok. Chius'ta'ya selamlar, sevgiler buradan. Yorumlarda şey yaparsınız, selam gönderirsiniz siz de. Şehrimize geldik abi. Tamlıklarımızı falan filan pazarımıza attık. Şöyle 4 tane deniz kızı sandığı, 43 adet de yohara hazine sandığı kasmışız. Şimdi şunlardan bir tane karbon fiber çıkartalım diyecektim. İlkinden geldi. Bir tane de başlangıçta çıkartmıştık oradayken. Şöyle olta sapı geldi. Sapını aldık oltanın. Başka çıkacak mı? Yok. Cesur petler çıktı. Olsun. Bir won buradan bir karımız var. Şu zümrüte dediğim gibi aldığımız onlu kutsamayı atacağız ama öncesinde şu yohara hazine sandıklarını bir açalım diyecekken geçit bileti ticareti var. Güzel abi. Bereket versin. Bir tane tamlık çıktı. Bir tamlık daha. Şöyle hızlandıralım. Tamlıklar 3 oldu.
2K HP'li <laughs> şey çıktı, sicil bilekliği çıktı abi. Devam. Onun dışında böyle güzel bir şey birazcık hızlandıralım. Şu 7 mi? Artı 6'mış olsun. 5 önemden gider. Şunları falan atalım abi. Lazım olan, ihtiyacı olan nasiplensin buradan. Bunu kaç ateş güç? Pardon, rüzgarmış bu. Artı 6 devam edelim. Şunları da atıp. 26 tane daha var. Bir tane cennet gözü. 2 tane cennet gözü şey çıktı. Küpeden çıktı abi. Tamlık mamlık falan filan. Artı 6 bunu atabiliriz. 7 cennet kolye güzel onem falan eder abi. Tamlığı sıfırmış yine. Yani bir başlangıç daha doğrusu. Şunları da birazcık boşalttıktan sonra geri kalanını da açalım. Tamlık fena çıktı mı? 3, 4, 5, 6. 6 tamlık fena değil abi. 6 tamlık fena değil. Şunları bir boşaltayım, ben geleyim hemen hızlıca. Tekrardan üstümüzü başımızı düzelttik geldik abi. Şöyle 10 tane kutsamamız var bildiğiniz üzere. Buna bir bu delikanlıya 10 yarı 20 şeytanlıya bir umarım 40 STR'nin üstü güzel bir STR getirmeyi planlıyoruz. İlkiyle başladık efendim. 150 HP geldi. Güzel geldi. HP çok önemli Yohara'da bildiğiniz üzere. İkincisi savaşta 2 saniye boyunca rüzgar direnci al. Hiçbir işimize yaramaz. 5 saniye boyunca rüzgar gücümü. Ulan var ya. Ulan var ya. Beyler dönüyorduk ya. Bu arada bu da işime yarar aslında benim şeyde. Yılan tapınağında ama tabii ki de böyle bırakılmaz bu. Böyle bırakırsak ayıp olur yani. Devam edeceğiz. Umarım güzel bir şeyler gelir. Yarıya %5 ek geldi. Kötü abi, değiştirelim. Max SP HP. Ah şu HP keşke bir STR olsaydı. Keşke. Devam edelim. 5 zehirleme geldi. Bu arada bu da işime yarardı aslında. Tabii ki de istediğimiz yine bu değil abi. Birinci eklenen bonus %10. Şeytan 22 oldu bir anda küpemizde. Devam edelim. Zehirleme şansı 4. Yine herhangi bir işimize yarayan bir şey kalmadı. Son 2 tane efsunumuz abi. Başka da bir şeyimiz kalmadı. 300 EP. Evet, 10 tane kutsamayı çöp ettiğimiz yerdeyiz efendim. Benim bu kutsamadan yana gerçekten şansım hiç gülmedi. Max CP ve Max CP şeklinde kaldı. Elimize sağlık yani. 10 tane de elimize sağlık diyorum. Yapacak bir şey yok. Atalım yine, elimize geçerse veya attıracak birilerini bulursak devam ederiz. Beyler bildiğiniz üzere bizim bir tane zırhımız vardı. Bu bugün eldiven üreterek takasladığımız, hatırlarsınız illaki. Bu zırha arkadaş şimdi 30 won verecek. Birkaç gün içerisinde de geri kalan 10 won'unu tamamlayacak. 40 won'dan anlaştık kendisiyle. Böyle güzel, harbiden de zırh da güzel yani harbiden. Yani hoş bir zırh. Kendisi zaten görünce direkt zırhı kaldır falan dedi. Böyle kendisine teslim edelim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Güzel günlerde kullansın. Artı 8 mis gibi 2K 15 ateş full oranlı güzel bir zırh. HO diyelim. Bir tane de birazdan bir ufaktan kumarımız var beyler. Tam bir kumar olmasa da bir arkadaşın şöyle Bir hançeri varmış beyler. Hançeri görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? 44 ortalama, böyle 8 metinli, 2 saniye buz dirençli falan filan, böyle değişik güzel bir hançeri var. Bunu artı 8 atarsak bize karşılığını verecek. Ya won olarak alacağız karşılığını ya da ne bileyim zümrüt küpeye 15 tane şey atayım falan dedi. O şekilde bir şeyimiz var. Biz şununla birazcık oynayalım bakalım. Umarım artı 8 olur da kayda gireriz tekrardan. Dostlar itemimizin 8'ini hallettik. Allah var çok da yormadı. İtem de gayet güzel bir item gerçekten. 284 won paramız vardı abi. Şöyle 274 won bir paramız kaldı. Üstüne de ufak tefek böyle bir şeyimiz arttı. Bir 600 tane falan ayışı açtık. Toplamda 5-6 parşo, 3 tane falan da demirci yedi. Çok zorlamadı gerçekten. Şöyle arkadaşı küpeyi vereceğiz. Bizim küpemize 15 tane kutsama atacak. Eğer ki gelirse üstünü won'la falan filan tamamlayacak. Ben de dedi şöyle verelim. Kankacığım attıkça bize ticaretten göster gelenleri biz de görelim. Buraları olmazsa araları ben sizin için hızlandırırım beyler. Bok gibi geldi. Devam. Ben kapatayım şöyle. Hiçbir şey gelmeyecek diyen var. Bakalım. Bir saniye karanlığın gücü. Kapatalım. 2 oldu bu. Hadi gelecek abi inşallah. 3 oldu abi. Devam. 15 hakkımız var beyler. Çöp 4 oldu. Umarım berbat gelmez ya. 4 oldu. 5 oldu abi. 10 tane kaldı. 10 tane kaldı beyler. 400 EP 1 saniye karanlık gücü. Devam. 11'de geliyor. Beyler gelsin de kaçta geldiği gerçekten çok önemli değil. Umarım gelir yani. Gelmesi tek temennimiz. Kanama saldırılarına direnç. Devam abi. 8 tane mi kaldı? Herhalde öyle bir şey kaldı beyler. 6 kala iyi bir şey gelecek. 300 EP maalesef işimize yaramaz. Yani hiçbir şey gelmezse üzer mi? Üzer beyler. Bu 30 falan yemiş olacak. Kötü olacak. 30 kutsamada hiçbir şey getirememek gerçekten kötü olurdu. Evet. Bu da bok gibi abi. Devam. Gelirse 10 dakika time out atılmalı demiş. Max SP 60. Sıçtık. Bir saniye boyunca buzun gücü. Üf. <laughs> Kankacığım bir şey getir Shinobi. Bir kalp at, bir şey yap. Bize bir şeyler yap ya. Oğlum bu ne? Sanki bağlı kutsama atıyormuşuz gibi küpeye. Kaç kaldı bu arada? Ben saymayı bıraktım bir yerden sonra. İnanarak atmıyor hiç. <laughs> Son bir. Evet abi sıçtık. Gerçekten sıçtık. Toplam 30-35 tane kutsamada gerçekten hiçbir şey gelmedi Zümrüt'e. Yapacak bir şey yok abi. 60 SP 3. eklenen bonus. Hiç ettik abi. Yapacak bir şey yok. Kendisine şöyle hançerini teslim edelim abi. Ne oldu? Bir tane daha atayım. Benden. Tamam abi eyvallah. Eyvallah. <laughs> Evet. Kendisine hançerini teslim edelim abi. Güzel bir ticaretti aslında ama biz şanssızlık. Yapacak bir şey yok. Güzel günlerde kullansın hançerini. Eyvallah kardeşim. Beyler Shinobi kardeşimiz şey yapamadı. Yani böyle İçi bir hoş kalmamış. Dedi ki getir bir tane daha atacağım kanka dedi. Hançeri verdi, küpeyi verdik abi 30 STR, yanına da daha detay, yani daha güzel bir detay olarak 20 SP'yi beraber getirdi. Kendisine teşekkür edelim. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Bu küpeyi de yani böyle içimiz tam rahat etmese de aradan çıkardık diyebiliriz. Biz de şöyle bir kalp atalım kendisine. Dostlar şimdi Serdar'la beraber bir olaya girişiyoruz abi. Böyle bir eldiveni varmış abi kendisinin. Bayağı da güzel bir eldiven gerçekten. 10 absorbe, 6 tamlık, 8 güç, 4 zeka. Bayağı bayağı hoş yani. Güzel bir eldiven. Şimdi bunu 4 taş segmentine sokacağız beyler. Şöyle önce bir artı 2 taşlarını sökerekten işimize başladık. Siz de hem taş geçme oranını görmüş olursunuz arkadaşlar. Artı 4 taşlamak bana göre daha mantıklı. Bakalım oyuna göre de öyle mi abi? Kırılaraktan başladı. Bu 27 taneden umarım en azından bir 2 tane geçiririz. Int olmadan. İlk üçünü güzel başladık abi. Yakarak başladık. Haydi bakalım. Bir tane geçirsin artık, şöyle bir int gelmesin. Birazcık bir rahatlatsam bize bir tane. 6 oldu beyler. 9 tane de bir geçerse ve int gelmezse fitiz. Kırıldı. Kırıldı. Bu ne oğlum? Ben atmasam mı? Serdar'a mı versek beyler? Kırıldı. He. He. Bir 3 daha atalım. Hiçbir şey getiremezsek. Hah, taktım. Tamam. Tamam, bir dakika bir dakika. Taktık. İntse sıçtın Serdar bak. İntse büyük kanka. İçeriye doğru bırakabilirsin. <laughs> Beyler bu tam olmadı gibi ya. Geçmiş olsun bana. Moral bozmuyoruz abi. Ben bunu bu adama ayarlayacağım beyler. Aha bir daha taktım. Dur dur bir dakika dur. Bir daha taktım. Serdar bu da intse bırakıyoruz kanka bu işi. Bu ne kanka? Bu şaka mı lan? Oo. Oh oh oh. Aha bir daha taktım. <laughs> Bir dakika bir dakika. <laughs> Bir dakika beyler durun. Bu da intse. <laughs> Bu da intse. Bilmiyorum artık bu da intse. Oh çok şükür beyler. Oh bir içimiz rahatladı beyler. Bir içimiz rahatladı.
Şükür bir tanesini hallettik beyler. Serdar da bir oh çekti. <laughs> Temizleyip devam edelim. Ben inanıyorum abi. Umarım güzel şeyler olacak bu eldivene inşallah. Haydi bakalım abi. Tak, ah, tamam. Bir tane daha taktık beyler. Bir tane daha taktık. Int değilse şu an Virtus bu arada. Kesinlikle Virtus. Vit. Uf. Mükemmel Serdar kardeşim bak. Kardeş sözü ya. Bak. Şimdi ben buna bir tane de res getiriyorum kanka. Öpüp başına koyuyorsun, tamam mı? Hazır mıyız? Haydi bakalım. Kırıldı. Devam abi. Moral bozmak yok. Şu an zaten şeyiz. Fitiz bence. Taktım. Hadi bakalım. Hadi lan Serdar. Hadi lan kardeşim. Ananı avradını. Ananı avradını beyler. Kaç tane taşta ayarladım ben bunu? 26, 13, 13. 13 taşta yok ettik beyler adamı. Adamı değil, eldiveni yok ettik. Acayip karlı oldu beyler. 13 taşta full 15 oranlı bir eldiven oldu. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Taşların parasını sonra alacağım. Şimdi durum müsait değil. Kendisi müsait olduğu zaman parasını dönecek. Hayırlı uğurlu olsun kardeşime. Vallahi ben ondan daha çok sevindim. Beyler biz bir bok yedik. Ama güzel bir bok oldu. <laughs> Dün bir şey basmıştık, hatırlıyorsunuz. Yakut basmıştık. Dedik ki gece kudurduk biraz chatte. Az önceki eldiven de çok güzel geçti. Ustanın hançerini bastık. Oradan işte 30 STR getirdik falan. Güzel oldu abi. Fena olmadı. Sonrasında dedik ki bir de biz kendi şansımızı deneyelim dedik. Abi iki tane parlağa yapıştırdık. Tertomuzu aldık. Ama şu gelen efsuna baksanıza. Yani STR savunma geldi. Birazcık üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Kâr ettirdi. 45-45 90 won verdik. En aşağı bir 15 won karımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim abi. Bir 15 won da kendimize kazandırdık. Eyüp kardeşimizin abi 3 tane bu yohara itemlerinden varmış elinde. Dedi ki malzemen var mı kanka dedi. Sana birazcık dedi içerik çıkartalım dedi. Dedim var kankacığım dedim gel. 3 tane metal getirdi. Şunlara bir fırlatalım bakalım. Kendisi kolyenin en çok geçmesini istiyormuş. Haydi bakalım hayırlısı diyerekten. <clears throat> İlk yandı beyler. Şöyle araya bir kolye sıkıştırıp bunu bir aradan şöyle bir 9 olarak aldık mı? He. Yohara itemleri bu kadar zor değildi benim izlediğim ya. Bunu da şu arada şöyle manulu taktikle beyler. Şu manulu taktikle bileziği en azından çıkarttık mı 9'a? Haydi bakalım. Hop. Oo.
Yohara itemleri zormuş herhalde beyler. Geçmiş olsun. Beyler bir element işimiz vardı yine. Kardeşim öncesinden önden parasını ödedi. Şöyle birazcık unlucky oldu ama yapacak bir şey yok. 6 buz, 14'te STR geldi. Fena değil. STR'si en azından güzel geldi. Şöyle kendisine teslim edelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Beyler dünkü dede VS'miz için geldik bakalım. Durumu ne yapmış? %20 ile yine inatla bırakmıştık bir adet kaskımızı. Haydi bakalım dedemiz. Dedemiz yine ekleyememiş maalesef. Zaten dediğim gibi artık alıştık yani. Bunu sırf dede kırmızı parça kazansın diye bırakıyorduk. Ben buna yine bir parça ayarlayayım, bırakırım. Onun dışında bir olayımız var. Az sonra bir tane orak teslim alacağız. Ona bir artı basma garantisi verdik. 8'e kadar bir onun yanına uğrayalım bakalım. Orağımızı görelim, bir alalım. Ufaktan bir artılamaya başlayalım. Dostlar orağımız bu. 44 ortalama, 10 şeytanlı, güzel böyle tatlı bir zodyak orağı. Yanında 36 won para alıyoruz. Umarım bir sakatlık çıkmadan artı 8'e basacağız bu orağı. Bir de 3 element ekleyeceğiz, artı 3. Dün 30 won'dan basmıştık arkadaşın zodyak hançerini hatırlıyorsunuz. Yani 15 tane kutsama atmıştı. 6 won'da element parası saydık. Umarım bir sakatlık çıkmaz. Güzel bir şekilde 8'e götürürüz. Kendisine teslim ederiz. Bakalım paramız 228 won abi. Sonuçta kaç won kalacak merakla bekliyoruz. Dostlar ekrandaki güzel yazının ne olduğunu artık siz iyi biliyorsunuz. Bundan sonra adımı zodyak Dambi olarak değiştirmeyi planlıyorum. Onu da belirteyim. Zodyak orağımız artı 8 bir şekilde hali hazır abi. Buna bir 3 buz ekleyeceğiz. Paramız 228 won'da abi. 228'den ne kadar? Şimdi şunu 1 won, şunu 1 won saysak abi. Siz hesaplayın buradan. Yani 213 abi. 15, 13 won'a falan basmışız beyler. Çok tatlı oldu. 15 won'u bize kaldı. Nakit paranın. Şimdi bir de elementini ekleyip teslim etmesi kaldı. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Beyler hallettik elementimizi de. Şöyle kendisine teslim edelim. Birazcık yine kötü geldi. Birazcık şanssızız bugün sanırım buz olarak. 5 buz geldi. Yanında da 26 STR geldi. STR'si çok güzel başladı. İlkinde 12 geldi. İkincisinde 8 geldi. Son katman silinip böyle bir 5-6 buz yakalanabilirse belki de kullanılabilir bir orak olabilir. Kendisine hayırlı olsun. Teslimatı yapalım şöyle. Eyvallah abi. Güzel oldu, karlı oldu bizim için. Böyle trink bir 26 won geldi. Dostlar ufak da bir ticarete girişelim istedim açıkçası. Şöyle 42 won'dan bir adet parlak yakut buldum abi. Bunu biz zaten geçen gün 44,5-45'ten almıştık 2 adet. Bunu bir satın alalım bakalım. İnşallah şeytan dürtmez beyler. Ben öyle söyleyeyim size. Gerisini siz anlayın. Dostlar son olarak da videomuzu kapatmadan önce az önce yakut aldık ya, onun böyle bir şeyi vardı içimizde, böyle hemen böyle bir heyecanı atma isteği falan. Hüseyin kardeşim de dedi ki kanka bir dur sen dedi. Al şu antikanın birini dedi. Bir tane de antika al dedi. Şu simya basma kumar isteğin dedi. Buradan bir gitsin dedi. O birazcık daha gece kalsın dedi. Şöyle atıp bir yakalım diyecekken bunu geçirdik abi. Keşke Yakut'u bassaymışız. Hüseyin'i buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bunu da parasını bir şekilde biz aramızda bölüşürüz abi.
Yavaştan videonun da dediğim gibi sonuna gelelim efendim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu eğer beğendiyseniz bir beğeni bırakabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.